Mihrapların üstünde Allah ve Hazreti Muhammed lafızlarının birbirine denk şekilde konumlandırılmalarının sebebi nedir? Allah lafzının daha yukarıda olması icap etmez mi? Mesela Muhammed La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıldığı zaman bir satırda Allah lafzıyla Muhammed lafzı yan yana geliyor. Bu ikisi eşit demek mi yani? Kim bunu böyle anlıyor? La ilahe illallah son kelimesi Allah'tır. Muhammedur Resulullah ilk kelimesi Muhammed'dir. Allah'la Muhammed yan yana geliyor. Eşit demek mi? Biz bunu böyle mi anlıyoruz? Hayır, böyle anlamıyoruz. Allah yaratandır, Peygamberimiz yaratılandır. Allah ilahtır, Peygamberimiz insandır. Allah'ın kuludur. Peygamberimiz de bizden fazla Allah'a secde ediyor. Bizden fazla Allah'a itaat ediyor. Dolayısıyla hiç kimse böyle bir mana çıkaramaz. Yani camide Allah lafzıyla Muhammed lafzı hani yan yana geldi diye, ha demek ki işte bunlar Allah'la peygamberi aynı görüyorlar, şirk içindeler. Haşa. Kimse peygamberimiz de Allah'ı aynı görmüyor. Çünkü peygamber insandır, Allah ise ilahtır. Peygamberi yaratan da odur, onu peygamber yapan da odur. Ona o peygamberliği veren, vahiy veren de odur, o güzel ahlakı veren de odur. O her şey Allah'a aittir. Peygamber ait bir şey yok ki. Hangi Müslüman böyle düşünüyor ki yani? Ben sanmıyorum hiçbir Müslümanın orada Allah'la Muhammed lafzını bir arada görünce bunları eşit, demek bunlar eşitmiş gibi düşündüğünü ben zannetmiyorum. Bu kötü niyetli bir şey. Yani siz böyle mi düşünüyorsunuz? Böyle düşünmediğimizi bence herkes de biliyor. Herkes de bunu anlar ama sırf itiraz etmiş olmak için böylesi e, problemler çıkartılıyor. Kesinlikle e, böyle bir şey söz konusu değil. Kur'an-ı Kerim'de de e, ben Allah lafzı Peygamberimizin e, adı yani böyle yan yana ya da yakın olan yerler var. Mesela Muhammedur Resulullah, Muhammed Allah'ın Resulüdür. وَالَّذِينَ مَعَهُ اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ. Onunla beraber olanlar kafirlere karşı şiddetli. Ruhamâ'u beynehum, kendi aralarında merhametli. Mesela Muhammedur Resulullah. Muhammed, Resul, Allah. Muhammedur Resulullah. Arada bir Resul kelimesi var. Muhammed der Allah lafzı. Yani yan yana arada bir Resul kelimesi var sadece. Kimse bunu böyle anlamaz yani. Her Müslüman bilir ki Allah kainatı yaratandır, rızkımızı verendir, her şeyi yapan odur, insanları yaratan da odur, peygamberi yaratan da odur. Bunda kimsenin şüphesi yok. Yani Allah lafzın daha yukarıda olması gerekmez mi? Yani bazı yerlerde öyledir. Bazı yerlerde öyle değildir. İlla da yukarıda olması farz olan bir şey değil. Çünkü her Müslüman bilir ki yani yan yana olunca ikisi eşit demek değil yani. Yani bırakın yazıyı, insan, iki insan yan yana geldiği halde insan olarak da eşit olmalarına rağmen insan olma yönünden ama mevki makam yönünden, yetki yönünden farklıdırlar. Kimse Cumhurbaşkanıyla normal bir vatandaş aynıdır demez. Herkes bu, bu kadarcını anlar yani. Kötü niyetli olmaya gerek yok.